Arkadaşlar günaydın. Bugün birazcık geç kalktık çünkü dün çok yorgunduk. Airbnb'nin küçük bir bahçe tarzında bir yeri var. Burada kahvaltımızı yapacağız.
Yesterday when you were talking to them, you said some English words and I was like, speaking Turkish, why is he?
Yeah.
Don't they have the word sometimes in Turkey? At the observatory.
Yeah, dün gözlem evinde iki Türk arkadaşla karşılaştım.
Mm.
O- Onlarla
There's a bird taking a bath.
Onlarla birazcık Türkçe konuştum da yani kaç gündür Morgan'la full İngilizce konuşa konuşa İngilizce, e, Türkçemin gerilediğini fark ettim. Çok zordu ya, böyle sürekli İngilizce kelimeler falan kullanıyorum istemsizce veya bilmiyorum, çok çok değişikti. Airbnb'den ayrıldık arkadaşlar. Beverly Hills'ta tur satın aldık arkadaşlar. Kişi başı kırk altı dolar. Ee, ünlü insanların evlerini falan gezdiriyor Beverly Hills'te. Ee, fakat tura daha iki saat var. Ve çok yakın bizim kaldığımız yere, turun başlangıç noktası. O yüzden şimdi McDonald's'a gidiyoruz. Orada dondurma falan yiyeceğiz. Yaklaşık bir iki saatlik bir boş bir zamanımız var. Bilmiyorum, belki gezeriz etrafı, bakarız. Şimdi tur otobüsüne bindik ve başlamasını bekliyoruz. Yaklaşık on dakika sonra başlayacak tur.
The bottom. Get that photo, y'all. You see? Any stories or no? Oh, I know, right? Let me get two. All right, you see that? You ever seen that movie Lethal Weapon two?
Mm.
There's a neighbor with the red roof I told you about. The pool and the lawn. Yeah, that's Leo's house, DiCaprio. This is cool, huh? I like that. That's the American bird. All the way up and to the right, the house of Stallone. You know Rocky Rambo?
Yep.
Uh, can you imagine? Him just be like, hey, you want a statue of me? And the Bodyguard, Godfather, wedding scene house, Bodyguard to the right, the big black gate. That's where Kevin Costner carried Whitney Houston. And Bijan, men's suits. Now, I don't know about you, but I've never been in there. Mm-hmm. The Mercedes? From the postcard.
Küçük bir ara verdik on dakika kadar. E, etrafı gezdik. Şöyle. Şimdi tura devam edeceğiz.
See, and it's right behind the umbrella, Johnny Depp. It's not bad. It's not bad at all. Get the left and up the Hollywood sign. Oh, yeah.
Arkadaşlar selam, tur bitti. Karnımız çok aç. E, In-N-Out'a yemek yemeye gidiyoruz.
En son nerede kayıt aldım hiç hatırlamıyorum. Bir kafede oturduk, bir şeyler içtik. Daha sonra şimdi Airbnb'ye geldik. İkimiz de çok yorgunuz ve günü bitireceğiz inşallah.